E, Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. E, bir hissiyatımı paylaşmak arzu ettim. Şimdi e, Kur'an-ı Kerim'de malum bize e, Cenab-ı Hak e, affetmemizi, e, sabretmemizi, e, ondan sonra davranışsal olarak e, olsun, bir kısım toplumsal olsun, bir kısım farklı noktalarda bize tavsiyelerde bulunuyor. Bize günahımızdan tövbe etmemizi, kusurumuzu, eksiğimizi görmemizi Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de beyan buyuruyor. E, tövbe ve nedamet etmemiz gerektiğini. Yani tövbe neyi gösterir? Günahı gösterir. Affetmek neyi gösterir? Bir hatayı gösterir. Yani ben şunu bilmeliyim. Ben günahkarım, ben acizim, ben hataya meyilli ve günaha meyilliyim. Ben düşerim, ben kalkarım, ben eksiğim, ben kusurluyum. Ve devamı da Kur'an'dan bulurum ve devayı da Kur'an'dan arar. Kur'an'ın e, Kur'an'a e, yönelirim. Referansımı Kur'an'dan alırım, şifamı e, Kur'an'dan alırım. Ve dolayısıyla ben e, peygamber değilim. Ben eksiğimle, kusurumla insanım ve Kur'an'ın bütün hükümlerine ihtiyacım var. Ben yeri gelir hata eder, e, kusurumu fark eder, Allah'tan af dilerim. Yeri gelir e, bir sevap işler, e, Cenab-ı Hakk'ın iltifatına mazhar olurum. Ben Kur'an'ın bütün hükümlerine ihtiyacım var. Yani ben acizim, e, ben fakirim, ben eksiğim, ben kusurluyum e, demek lazım. Bu konuda kendini kusursuz, eksik, e, siz ondan sonra günahsız e, veya tam manasıyla ideal bir mümin, Müslüman olamadığı zaman bir ümitsizliğe düşmek suretiyle e, değil de ben bu halimle Müslümanım, ben bu halimle e, bu hayatta varım ve benim varoluşumun asıl amacı da bu imtihan e, ve sürekli bir mücadele ve Allah'tan medet umma, ibadet hali takınma e, ve sürekli Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına göre hareket etme, e, şuuru ve bilinci içerisinde yaşamayı e, esas almalıyım. Yani benim derdim, tasam bu olmalı. Hani e, bugün çok iyiyim ama yarın yine bir imtihana maruz kalacağımı unutmamalıyım. E, ve yine Allah'ın emirlerine ve yasaklarına göre Kur'an'dan referanslar bulmalıyım ve hayatıma devam etmeliyim. Hani e, geçen bir mevzu oldu. Ya bu kadar da iyilik yeter veya bu kadar da şey yeter, e, zulüm yeter manası hayır. Sen zaten varoluşun gayesi imtihan ve bu imtihandan rıza ilahiyi e, damıtıp almak, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak, e, bu vesileyle de Cenab-ı Hakk'ın iltifatına mazhar olmak, cennetiyle, cemaliyle müşerref olmak. Bu tabii ki bir birçok imtihandan, birçok e, sıkıntıdan, birçok e, sabrı gerektiren ahvalden geçtiği için e, bu benim varoluşumun asıl gayesi ve amacı olduğunu bilmek, e, bu manada huzur halini Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Selamun Aleyküm.